Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tiramisu yapacağız ama nasıl bir tiramisu? Etimekli tiramisu. Rafine şekersiz yapmaya çalışacağız. Umarım güzel olur. O zaman bize kolay gelsin diyorum. İlk önce tencereme iki buçuk su bardaklık sütümü ilave ediyorum. bir, iki, iki buçuk. Ardından üç yemek kaşığı tepeleme tam buğday unumu ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Bir pakette vanilin ekleyeceğim ben aromasını sevdiğim için. Ekleyip eklememek size kalmış arkadaşlar. Bu biraz kaynayacak arkadaşlar. Muhallebi kıvamına gelecek. Yavaş yavaş. Kaynadıktan üç dört dakika sonra alıyorum arkadaşlar. Bu kıvam oldu. Ilıyınca içine tatlısını ilave edeceğim ben. Benim muhallebim ılıdı arkadaşlar. Şimdi bunun içine iki yemek kaşığı bal ekleyip karıştıracağım şimdi. Yaklaşık üç yemek kaşığı yeterli olur. Az oldu bu, bir dakika. bir, iki, üç kaşık da labne ekliyoruz. Azıcık daha ekleyeceğim. Tamam. Muhallebimiz hazır. Bir bardak sıcak suyumu kabıma döküyorum. Bir yemek kaşığı granül kahve döküyorum arkadaşlar. Bundan sonra etimeklerim tuzsuz etimek olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle sıcak suya batırıyorum. Çok bekletmeyin. Hemen çekiyor.
Şimdi ben bunları biraz kat kat yapacağım. Evet, her şeyi yaptık, ayarladık, fotoğraflarımızı da çektik. Sıra geldi sunum aşamasına. Ben çayımı bile hazırladım. Çayın yanında birazcık bundan yiyeceğim. Birazını da yarına artık bizimkiler yer bitirir bunu. O zaman hemen tadına bakalım arkadaşlar. Ay, görüntüsünü de bozmak istemiyorum. Bilmiyorum. Çok güzel gözüküyor. Ama tatmam lazım değil mi? Hadi bakalım. Alabilseydim bir de. Hmm. <laughs> Şimdi arkadaşlar, bunu ilk yediğiniz zaman böyle bir kahve tadı geliyor. Ondan sonra kremasını hissediyorsun. Ondan sonra zaten etimeğin ekmeğini hissediyorsun. Ha, bunu hiç yemediyseniz size garip giden bir şey gelebilir. Birazcık hani ekmek tadını hissedebilirsiniz. Hani kek değil de ekmek ya bu versiyon. O yüzden. Ama şeker oranı bana göre çok iyi. Eğer size az gelirse muhallebisine şeker oranı artırabilirsiniz. Ya da işte bu etimeği kahveye batırırken kahveli suyun içine birazcık böyle bal ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim çok fazla şekerli olmasın diye. Benim için gayet yeterli. Ee, her şekilde yiyebilirsiniz. Ne bileyim böyle bunun üstüne hani muz da doğranabilir. O şekilde de yenilebilir. Muzla kakao da çok güzel oluyor ayrıca. Ee, ben çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Bunu bir yapın, bir deneyin. Yani bir değişiklik olur. Ben beğendim. Herkese tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Başka bir tarifte görüşmek üzere.